Biliyor musun? Bir kul hastalandığında Allah onun yanına üç melek gönderir. Birinci melek hastalığın sebebine bakar. İkinci melek hastalığın süresini ölçer. Üçüncü melek ise hastalığı boyunca neler söylediğine dikkat eder. Eğer kul hastalığı sırasında sabreder, Allah'a hamd eder, şikayet etmezse, melekler der ki, Ey Rabbimiz, bu kulunun ağzından senden başka bir şey anmadık. Hep razı oldu, hep sabretti. Ve Allah buyurur, kulumun canını alırsanız onu cennetime koyun. Şifa verirsem etini kemiklerinden daha güçlü yapın. Günahlarını ise suyun kiri temizlediği gibi temizleyin. Peki Allah hastalığı neden verir? Unutma, Allah sevdiği kulunu imtihan eder. Çünkü hastalık bazen bir uyarı, bazen bir arınma, bazen de dereceyi yükseltme vesilesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir mümine yorgunluk, sıkıntı, hastalık, hatta bir diken bile batsa, Allah bununla onun günahlarını affeder. Buhari ve Müslim. Hastalık günahlara kefarettir. Hastalığın acısına sabreden Allah'ın rahmetini kazanır. Peygamberimiz şöyle der: Allah bir kulu severse onu imtihan eder, sabrederse onu seçilmişlerden kılar. İbn Mace. Ve bil ki hastalık bir arınmadır. Hertz, Eyüp aleyhisselam yıllarca hastalık çekti ama asla isyan etmedi. Sadece dedi ki, Ey Rabbim, bana zarar dokundu ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ve Allah ona hem şifa verdi hem de dünya ve ahiret nimetlerini artırdı. Allah'ın hasta kullarına verdiği müjdeler, günahları silinir, sabreden hasta şehit sevabı alır. Melekler onun için dua eder. Duası reddedilmez. Allah'ın rızasına erer. Ziyaretine gelenler bile dua ve rahmet kazanır. Peygamberimiz buyurdu: Bir hastayı ziyaret eden dönerken melekler ona dua eder. Allah seni affetsin, sana cennet nasip etsin. Tirmizi. Son söz, hastalık zahirde bir imtihan gibi görünür ama hakikatte Allah'ın kuluna olan en özel rahmetlerinden biridir. Sabreden kazanır, hamd edense Rabbinin cennetine yaklaşır. Allah'ım bize sabrı, şükrü ve razı olmayı nasip et. Hastalarımıza şifa ver. Dermanı sadece senden dileriz.